Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne videosu çekiyorum? Bugün arkadaşlar 4. sınıf İngilizce kitabından not alıyoruz. Çünkü şurayı size okutayım. Bugün kaç Nisan arkadaşlar? 22 Nisan değil mi? Siz bu videoyu izlediğiniz zaman 23 Nisan olacak. Yani yarın. 23 Nisan'ın bu arada kutlu olsun arkadaşlar. Hepinize başarılar. Siz okuyamazsınız da. Ben yine de size okuyayım. 29 Nisan tam 6 gün sonra sınav var. İngilizceden. Ne? Ne? <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu arada ben <laughs> arkadaşlar bu arada İngilizceyi ben çok iyi biliyorum. Bugün not alacağız arkadaşlar. Orada yazıyor ki arkadaşlar bakın. 29 Nisan Pazartesi günü sınav. 5, 6, 7 üniteleri çalışın. Öğretmen bize çalışın dedi. Biz de şimdi çalışacağız arkadaşlar sizlerle. Ben iki tane aldım. Bunu sonra video çekme kararı aldım arkadaşlar. Bir de oha. 2 dakika oldu. Zaman çok hızlı geçiyor be. Vallahi. Zaman çok hızlı geçiyor. <laughs> Neyse. Get dressed. Yani get dressed. Ben de size soracağım arkadaşlar. Get dressed. Arkadaşlar hem de şöyle bir şey yapalım mı? Ben bunları yazayım arkadaşlar. Ama cevabını söylemeyeyim. Siz de tahmin etmeye çalışın. Tamam mı? Tamam. Şimdi ben onu yazayım. Get dressed. Bu arada kalemden bakmayın ha. Bana bakın. Neyse. Öbürü ha, bu çok kolay. Have a breakfast. Have a breakfast. Bunu hepiniz doğru bilir. Have a breakfast. Breakfast. Hemen şöyle yazayım.
He nasıldı lan? He lan nasıldı? Ha. Evet. Söylemiyoruz. Bir saniye arkadaşlar, ben geliyorum, şu kapıyı kapatıyorum. Siz elimizde. <laughs> Arkadaşlar size bir şey göstereceğim bir saniye. Şu kapıyı kapatacağım. Kapattım. Arkadaşlar bu arada o da vlog da gelecek. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bu var ya arkadaşlar. Bu var. Tamam mı? Bu ne arkadaşlar? Bir duba değil mi? Duba. Arkadaşlar şimdi biz 23 Nisan yapıyoruz ya. 23 Nisan yaparken de müzikler açılıyor ya. Oh, bilgisayardan açılıyor. Hoparlörü oradan bağlanıyor. Sadece şöyle bir duba açıyor biliyor musunuz? O müziği. Şu olmazsa müzikler, ama bu olunca <gasps> neyse. Burada dursun. Hava breakfast'ta kalmıştık. Onu yapmıştık. Şimdi
Gel bir şey gösterecektim gel.
O.
Hadi gel göster.
My work. Ne? Work. Bunlar hepiniz biliyordur arkadaşlar. Dördüncü sınıfa gidiyorsanız, İngilizce de yapıyorsanız arkadaşlar kolaydır sizin için. Yani dördüncü sınıfa gidiyorsanız zaten kolaydır da. Neymiş ya? Tamam. Tamam. Neydi? Bitmek. Yok ha. Bana bakın ha, yüzüme bakın. Kalemi kapatırım vallahi. Ha, şöyle yapayım. Ha, şöyle dursun. Arkadaşlar. Üçüncü. Go home. Go home. Bu arada arkadaşlar şimdi cevaplamayı videonun sonunda. Go home. Şimdi yani boşunuza çenenizi yormayın. Oluyor lan. Tamam oğlum. Havalunk. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri sevdiğimi de asla unutmayın. Bakın bu söylediğim lafı bütün videolarda söylüyorum da. Ne?
Bu biraz zor. Bu hem de zor. Arkadaşlar ne videoları gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Paris forması bu arada. Paris. Trendyol'da var Messi. Şimdi go to school. Go to. Go to school. Go to school. School. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şununla ilgili de videolar gelecek. Şununla. Arkadaşlar bu melodika, tamam mı? Flüt melodika. Melodika. Bunu arkadaşlar hortumuyla beraber aldık biz ama hortumla çalışmıyormuş. Dedim ki abi ben böyle nasıl tutacağım ya? Şöyle tutacağım dedim. <laughs> Böyle. Abi dedi ki öyle değil dedi. Böyle tutacağım dedi. Alttan dışarı çıkaracağım dedi. Galatasaray Marşı'ndan arkadaşlar Şereftir Seni Sevmek başlarını öğrendim bakın. Oha arkadaşlar 10 dakika olmuş, videoyu açalım. Neyse bakın şöyle bir şey yapacağız. Lan. Lan. Yemin et. 9 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar devam edelim. Go to School'daydık. Go to School'u hemen yazayım ben.
Kaç kelimemiz kaldı? Arkadaşlar ben bunların hepsini yazayım. Ondan sonra size cevap söyleyeyim ya. Matt Fredens. Matt Fredens. Fredens. Fredens neymiş? Go to the playground. Arkadaşlar burayı siz atlayın arkadaşlar. Burada atlayın arkadaşlar. Benim soru cevap yaptığım yere gelin arkadaşlar. Hadi. Çünkü ben burada konuşmayacağım etmeyeceğim. Beni seviyorsanız arkadaşlar izleyebilirsiniz. Ama kimse sevmiyordur gibi. Go to the. Go to playground. Playground. Nerede lan bu? Nerede lan? Ha, yok. Heh. Arkadaşlar böyle oldu bu arada. Yazıyoruz. Kağıt arkadaşlar normal. Arkadaşlar bu arada size bir duyurum var. Hem de onu bu videoda söylemeyeyim de bu video son videom olabilir. Hemen o kanalıma gidin arkadaşlar. Oradaki bir tane çok son son nokta nokta diye bir video var. Onu izleyin arkadaşlar. Anlarsınız ne olduğunu. Bu son video. Nasip. Go shopping. Go shopping. Go shopping. Go shopping. Tabii de uyumak. Şaka şaka.
Hava dinler. Hava dinler. Hava dinler. Dın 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 dın. Bizim zil hep böyle arkadaşlar.
Bu halı burada ne olacak İlham? Buyur şekerim. İyi, sen ne yapıyorsun? Yalan. Atıyordum vallahi çöpe.
Arkadaşlar,
Vallahi ne veriyor?
saçım güzel mi arkadaşlar? Kestireyim mi arkadaşlar? Size soruyorum. Ben beğeniyorum arkadaşlar böyle. Kesince de çirkin oluyor arkadaşlar. Benim Sirac Başarı diye bir kanalım vardı eskiden. Küçüktüm daha. Orada en az 6-5 yaşında. Hem de şurada bak fotoğraf var bir tane. Vay be. Vay be.
Güle güle gitsin. Ya
Vay be. Bu benim arkadaşlar.
En azından buraya geldiğimde
Büyümüşüz be. Büyümüşüz. Şu benim arkadaşlar. Küçücüğüm daha bu. Benziyor mu? Küçüklüğüme benziyor muyum arkadaşlar ben? Bence benziyorum ha. Bu biraz çirkin çıkmış. Neyse. Şimdi neymiş? Hava dinlerden. Go to bed. Oha, 15 dakika olmuş. Go to bed. Go to bed hemen yazalım. 20 dakikadan yukarı olmaz arkadaşlar. Hemen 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 neymiş? Read a book. Read a book. Book. Book arkadaşlar. Book değil. Book. Brush my teeth. Brush me, brush teeth. Brush my teeth. T. Arkadaş. Şuna bakın. Arkadaşlar bu arada buradan bakarak yapıyoruz. İngilizce kitabı. 15 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar. Hemen anlatıyorum şimdi. Arkadaşlar ben şimdi böyle acele acele yapmayayım arkadaşlar. Hemen bir sonraki videoya geçip geliyorum arkadaşlar.